Cümleten herkese hayırlı akşamlar diliyorum arkadaşlar. Lambamızı yaktık. Konargamızı bu şekilde yaptık. Bayrağımızı buraya astım. Ve manzaramız akşam bu şekilde. Burada su gider deliği var. Buradan pis suyu içmesinler diye burayı bu şekilde kapatmak istedim. Ve çok ilginç bir şey daha var. Maalesef bunu da sizlerden saklayamam. Sizlerle paylaşmak istiyorum. Bir kanadı makaslı kuşumuz vardı. Eşim yanlışlıkla erkeği makaslamış. Dişiyi makaslayacağı yerine. O da kanadını çekmiştim ben. Ama maalesef buradan firar etmiş. Nasıl etmişse anlam veremedim bir anlam ama. Gelin bakalım hadi çıkın gel. Sabah normalde besledim ben bunları. Sabah yemlerini verdim. Görüyorsunuz kuşlarımız bu şekilde. Adamlar yumurtayı bile terk etmiş açlıktan dolayı. Ama e, şöyle bir şey de yapmayı düşünüyorum. Burada yemimiz hazır ama biraz muhabbet ettikten sonra ben şey yapmayı düşünüyorum. Yemlemeyi düşünüyoruz. Şimdi bu kümesimizin üstünü görüyorsunuz. Şu kasa kısmını. Buradan yukarısı zaten bir elli santim var. Burayı böyle komple kapatıp yani şura gibi şu ortadan bir kapı yapmayı düşünüyorum ki durun oğlum durun. Tamam acıktınız biliyorum da durun ki hasbihal edelim de. Oo, bu kuşlarımızın da yemleri bitmiş. Kızım, senin yüzünden dün ağzımızdan yanlışlıkla bir kelime çıkarttık. Neyse. O bunlar da yemini bitirmiş. Aslında arkadaşlar bunları sizlere özel çıkartmak istiyorum bugün. Yavruları bir beş on dakika beklesin. Bir şey olmaz. Yani o kadar soğuk bir havamız yok. Zaten yavrularımız da bu şekilde. Maşallah kızıma. Ya ben bu kıza aşığım ya. Benim bu kızı sizlere göstermem lazım. Arkadaşlar. Lan yakışıklı, ne haber? Bu onun erkeği. Bakar mısınız şu yakışıklılığa? Bunun ayağında mantar var maalesef. Ama tedavisi yok. Yavrusunu alacağız. İki takım yavru almayı düşünüyorum zaten. İnşallah nasip olursa. Oo.
Kızımız da atladı. Dur oğlum dur. Şu kıza hastayım arkadaşlar. Gerçekten var ya, şunun duruşu, fiziği maşallah, kırk bir bin kere maşallah kızıma aşığım, öyle söyleyeyim yani. Kızımız da atladı zaten. Bu kafalarındaki şeyler zeytinyağlı yem yapmıştım bugün, sarımsaklı. Ondan kaynaklanıyor. Hadi kızım in aşağı. Hadi kızım, hadi in aşağı. Kızım bak seni seviyorum. Beni çıldırtma. İn aşağı. Hah, sen de in aşağı oğlum hadi. Aferin size. Bunların kanatları çıktığı zaman zaten bu kapağını kaldıracağım bunları. Bu kuşlarımız zaten yemini yemiş, suyunu içmiş baba. Bunları şurayı açamadım. Şurayı bir açayım. Bu dişimizin de kanadı çektiğimiz için kanadı geliyor. Ve bu dişimizi çok seviyorum, değer verdiğim için. Bu dişimizi de geri kaçırmak istemiyorum. Abi buradan kaçsa gitse geri alamaz mıyız? Alırız istesek, sahibi zaten çok değerli bir sevdiğimiz bir arkadaşımız. O da maalesef kuşçuluğu bırakmış derslerinden dolayı. O da okuyor. Zaten bu aralar benim de bir sınava girmem lazım. Ben de açıktan liseye yazıldım. Normalde ortaokul mezunuyum. Ama liseyi de okuyacağız inşallah. Şimdi buradaki yavrularımızı görüyorsunuz arkadaşlar. Maşallah derseniz çok sevinirim. Bu yemliğimiz zaten yağlı yem. Şunları ben şöyle bir burada bir sirkeleyeyim. Hem karapallarımız da orada mineral falan yesinler. Acaba nerede bu? Bu çakmaklımız kayboldu. Burada yok. Atlamış maalesef. Zaten duracağı yoktu. Duracak gibi değildi. Hadi şöyle bir konargaya çıkar mısınız? Ha? Konargaya çıkar mısınız?
Evet, işte bu. Manzara budur. Ama şöyle konargada güldür güldür ötmelerini istiyorum. O sese hastayım. Şöyle manzaramız, bayrağımız, konargamız, kuşlarımız. Maşallah şu Şinasi'yi de uçurmayı düşünüyorum arkadaşlar. Burada değil de. Burada da uçurdum. Yalan yok şimdi. Dün değil evvelsi gün şahit oldum buna ben. Normalde canı istemiyor. Kalkmak istemiyor, uçmak istemiyor. Ama iki gün öncesine bunu bir kargayla atmacaları bunu bir kovalamaya başladı. İnanır mısınız bu kuş mu diye ben tereddüt ettim yani. Kaçırmasam bilmezdim yani bunun uçtuğunu. Yani kaçar kaçma değil de açıkçası uçarken görmeseydim derdim ki yani bu o değil yani. Ama bir uçuşu var arkadaşlar, roket gibi maşallah. İsteyince uçuyor. Çok üçkağıtçı bir erkek. Çok da güzel kızgın bir erkek. İnşallah nasip olursa onu burada değil de gideceğimiz yerde damda uçuracağız inşallah. Ve gideceğimiz yer hakkında da arkadaşlar şöyle, şöyle söyleyeyim sizlere. Dur çocuğum dur. Dur oğlum dur. İn aşağı. Şöyle söyleyeyim sizlere arkadaşlar. Ee, şimdi herkesin olduğu gibi benim de yanlış anlamayın. Dostum var, düşmanım var. Yani herkese de her şeyi söyleyemiyorum. Kusura bakmayın. Beni bu konuda anlayışla karşılarsanız sevinirim. Yani bazı bazı şeyler olmuyor. O yüzden söze de dökemiyoruz maalesef bazen. Şimdi isterseniz bunların yemlerini verelim. Bunlar daha fazla dayanamaz oldu. Normalde sabah da bu şekilde yem hazırlayıp verdim. Yemimiz normal yem ama suyla nemlendirerekten bu şişman var İlyas Yıldırım'dan aldığımız. Onunla bir harmanladım bunu. O şekilde vereceğiz inşallah kuşlarımıza. Buradan şu yemlikleri de aldım buradan. Bunları ben bir kaldırayım. Bu küçük yemlikleri. Ondan sonrasına bir tabure alayım. Geleyim. Bunları çekelim arkadaşlar. Kuşlarımız bu şekilde görüyorsunuz zaten. Şöyle manzaramız da böyle. Bayrağımızı o tarafa aldım. Konargamız çok güzel oldu. Ampulümüz de yanıyor zaten. Bugün fazla burada durmayacağız. Elektrik fiyatlarından dolayı maalesef. Bir beş on dakika burada duralım. Sonra geçeriz geri. Kapatırız buraları.
Yani demek istediğim arkadaşlar, kısacası şöyle söyleyeyim sizlere. Ha, bu ikinci kasanın üstünden bu şekilde bu uçanları ayırmam gerekiyor. Çünkü pardon, yemlik düştü. Ayağım takıldı. Ee, orayı o şekilde yapmak istiyorum. Çünkü kuşlarımız malum yumurtada yatıyor. Yani bunları da tok karnına dışarı bırakamıyorum. Bıraktığım zaman damcılık yapıyorlar. Çatıda bekliyorlar. Gelmiyorlar. Maalesef. Dur kızım dur. Dur kızım. Vücuda bakar mısınız? Maşallah kızıma. Maşallah. Kurban olurum sana. Karapallara ayrı bir aşığım ya. Zaten bir karapal bölüğü yapmayı düşünüyorum ya. Vallahi aklımda öyle bir deli düşünceler var. Manzaramız nasıl arkadaşlar? Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? Yapma çocuğum, yapma. Allah kızım seviyor. Yoksa bunları ben çoktan pilav üstü yapmıştım da. Makaslı zaten bıldırcınlarımız. Yoksa kaçıyorlar. Aslında bunlar bu şekilde açlıkla çok güzel terbiye oluyorlar. Ne güzel. Bakın bugün hiç uçurmadık. Çünkü siz değerli güzel insanlara, abilerimize, kardeşlerimize güzel bir video çekmek istedik. Hah, bak böyle konargada öteceksin. Böyle konargada öten erkeği seviyorum. O erkek de kümesin en aksi erkeği. Kümese en son girmekte direnen kuşumuz. Bir dişiyi iki erkek kovalıyor. Helal olsun. Gece çok güzel. Martı yok, karga yok, atmaca yok. Artık akşamlara mı açsak böyle kuşlarımızı? Artık videoyu da akşamlara mı çeksek acaba diye düşünüyorum. Gerçekten çok güzel bir ortam. Yani şu an. Gerçi ben her zaman biliyorum da videoda sizler de nasıl uygun görürseniz öyle yapalım. Kuşlarımız biraz toparlansın. İnşallah onlara da salımlara devam edeceğiz. Bırakmadık. Uçurmayı da bırakmadık. Salmayı da bırakmadık. Salımlarımız devam edecek inşallah.
Şu kırmızı şinasiye bakar mısınız? Maşallah oğlum, ama dişisinde iş yok. Dişisi bir türlü yumurtlamıyor. Tamam yavru kızması ama nereye kadar? Bekle bekle. Ondan sonraki yavru kızmaları yumurtladı. Ama kendisinde hala bir faaliyet yok. İnşallah olacak. Sizin ikinizin de kanadını keserim bak. Şu konargadaki bu taraf, ön taraftaki dişimiz bu ecza dolabımızın üzerine yumurtlamak istiyor. Halbuki burada da üç dört yere sahiplenmiş. Yani şuraları. Şu iki kasayı ve şu üçüncü kasayı beğenmiş. Çöktü çektiler ama oraya yumurtlamak istemiyor. Nedense. Şimdi yumurtalar, şey yumurta diyorum pardon. Yemlerini verelim arkadaşlar. Bir de onu izleyelim sizlerle. Biraz bekler misiniz? Lütfen rica ediyorum beyler bayanlar. Aslında konarga üzerinde yemlemek istiyordum da kanatsız kuşlarımız var. Malum. Bugün yemi de dolu dolu yaptım. Durun, durun bir dakika. Durun. Durur musunuz? Bir dakika sıkışmayın. Gel, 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 gel. Şöyle manzaramız ve kuşlarımız. Dişi karapalımız yavrularına gitmek istiyor. Birazdan onu da koyacağım zaten yerine. Bu dişi kara keşbirimizin de makasladım. O da burada. Buranın Yavuz olduğu için onun da gitmesini istemiyorum maalesef. Kanat, kanat makaslamaya karşıyım ama kaybetmek de istemiyorum. Yani kaybetmek olmaz da gidip geri almak istemediğim için buradan ta Trabzon'a onun için de gitmem açıkçası.
Bu sebeplerden dolayı makasladım. Zaten gitmesini istemediğim kuşlarımın makaslıyorum. beş altı tane makaslı kuşumuz var zaten. Fazla yok. Diğerleri şu iki takım, şu bir takım karapalımız. Kim o bağıran ya? Şu çakmaklı erkeğimiz. Ben de diyorum kim o bağıran? Kümesimiz de aslında bana göre küçük geliyor ama kuşlarımız rahat ediyor. Sıcak duruyorlar en azından. Ferah. Önü komple açık zaten. Buradan sabah güneşini de alıyorlar. Öğlen güneşini de alıyorlar. Tabii güneş çıkarsa başka türlü olmuyor. Maşallah kuşlarımız da bayağı acıkmış. Sabah yemlememe rağmen bu şekilde oldular. Bakalım nasıl olacak. Yemlerini yesinler, bir neşelensinler. Zaten akşam uçmazlar. Bazen eğitim veriyorum. Mesela geçen gün bu Manisalı dişi karapalımızın erkeği uçmuştu buradan yanlışlıkla. O gün kuşları dışarıda bırakmak zorunda kaldım. altı yedi tane uçanımız var zaten sabit. Yavruları dışarı bırakmadım ki kırılmasınlar diye. Yavruları da sabah bıraktım ve ertesi gün de zaten geldi. Kara çakmaklımızın eşi. Şu kuşumuz da darlanmış içeride, kanat çırpıyor. Gel oğlum, seni de çıkartayım ben. Bu zaten sen uçuyordun. Sana hastayım. Gel oğlum, hadi çık. Hadi. Hadi gel oğlum. Hadi de. Haydi bakayım. Ha. Bir çık, bir ferahla sen de. Seni de birazdan yerine koyarız zaten. Dişisi ikinci yumurtlayacak. Kanat egzersizi falan yapsın biraz. O da çok yırtık bir erkek. Yırtık derken yani çok güzel ötüyor. Dayanıklı maşallah. Seviyorum. Flash açıkken gözleri parlıyor. Flash kapalıyken de net gözükmüyorlar ama benim için önemli olan şu manzaranın, bayrağımızın, konargamızın olması. O yeterlidir.
Normalde yirmi dört kuşumuz var şu an. yirmi dört kaşık hesabı yapıyorum ben bu şekilde. Tatlı kaşığı bu. Ama şu an tam iki katına çıktı. Yani kırk sekiz kaşık yem yiyorlar. O da neden? İlyas Yıldırım'dan kullandığımız şişman ürününden dolayı kuşlarımız kilo almak için hızlı hızlı ve daha çok yemek istiyorlar. Zaten bir yüz kiloya yakın bir yemimiz var. O yemi kullandıktan sonrasına farklı bir yem rasyonuna geçeceğiz inşallah. Buğda değil, karışık yem falan vermeyeceğiz artık. Sabit bir yemimiz olacak ama kilosu çok, ücreti biraz yüksek. Olsun, sıkıntı yok. Ondan aferin kızıma. Aferin benim kızıma. Bak ne kadar yavrusuna sadık bir kız. Kurban olurum sana. Birazdan kızım, birazdan beklesen alacağım seni yuvana. Yavrularına kavuşturacağım seni, az bekle. O yem de nasıl bir yem arkadaşlar? Mesela bu kuşlarımız, örnek veriyorum. Ee, yirmi dört kuşumuz örnek olarak beş yüz gram diyelim. Yani yarım kilo yem yiyorlarsa o yemden iki yüz elli gram yiyecekler. Doyacaklar. Tok tutacak. Ve çok güzel bir yem. Yani ilaç, ürün, vitamin hiç kullanmanıza gerek kalmadan sadece o yemi kullanabileceksiniz. O yüzden o sebeplerden dolayı şu anda onun tiyolarını buradan vermiş olayım sizlere. Kullanacağız inşallah. Sizlerle birlikte keşfedeceğiz. Çok şükür kuşlarımızla mutluyuz. Allah bundan aşağı kimseyi düşürmesin. Allah kimsenin emeğini boşa çıkartmasın diyorum. Kuşlarımız yedi ve doymadı. Yemlikte yem kalmadı ve doymadı arkadaşlar. Kusura bakmayın, ben de kuşlara ve manzaraya sizlere göstermek için video bayağı uzamış. yirmi bir dakika olmuş şu an. Kusura bakmayın. Tabi canı isteyen izler, canı istemeyen izlemez. Sorun, sıkıntı yok. Kim neyi nasıl isterse o şekilde olsun. Ve diyorum ki postaysa eğer her şeye değer diyorum. Maşallah derseniz kuşlarımıza da çok seviniriz. Evet arkadaşlar, manzaramız, konargamız, bayrağımız ve kuşlarımız bu şekilde. Kanalımıza abone olup yorum, beğeni ve abone oldurturursanız arkadaşlarınıza ve çevrenize çok sevinirim, mutlu olurum açıkçası.
Herkes Allah'a emanet olsun. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Herkes Allah'a emanet olsun. Herkese sağlıklı yavrular almak nasip olsun diyorum. Tabii herkes yavrusunu aldı, şu an yeme düştü. Uçum eğitimleri bile başladı. Fakat bizde daha öyle bir faaliyet olmadığı için maalesef kuşlarımızın rahatsızlıklarından dolayı rahatsızlıklar geçirdiler. O sebeplerden dolayı yapamadık. Ama daha var zamanımız. En fazla iki takım daha yavru düşünüyoruz. Bakalım, yirmi tane T G F markamız var. Kusura bakmayın, çenem düştü biraz. yirmi T G F markamız var. üç tanesini taktık. İnşallah nasip olursa o kuşlarımız yaşarsa onlar da kalacak. Yaşamazlarsa da alacağız zaten. Ayaklarından rahmetli olurlarsa olan yavrularımıza takarız. Yani yirmi T G F markasını burada aldığımız yavrulara takacağız inşallah. Sizlerle birlikte, sizlerin huzurunda. Herkese buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ediyorum. Herkes Allah'a emanet olsun. Görüşmek ümidiyle bir dahaki videolarımızda. Allah'a emanetsiniz dostlar, abilerim, kardeşlerim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek ümidiyle bir dahaki videolarımızda. Dediğim gibi buraya bir ayırmak istiyorum bu uçum konusunda ama biraz tereddüt ediyorum tabii ki. Buraya da bakım yapmak istemiyorum ama bakacağız inşallah. Hakkımızda hayırlısı olsun. Herkes Allah'a emanet olsun. Görüşmek ümidiyle bir dahaki videolarımızda.